Power View sayfalarındaki tablolardaki verileri bir takım haritalar üzerine yerleştirmek suretiyle de gösterimde bulunabilirsiniz. Bunun için öncelikle metin kutusuna tıklayarak bir alan oluşturalım. Metin kutusuna tıkladıktan sonra yine sağ taraftaki bölgeler bölümünden Continent Name'i ve Region Country Name'i ekleyelim. Arkasından da alt tarafta bulunan Stores alanındaki Employee Count yani müşteri sayısını ekledik. Ve daha sonra bunu harita üstüne yerleştirmek için tasarım sekmesindeki harita bölümüne tıklayarak gerçekleştirebiliriz. Sayfada daha iyi yer, yer alabilmesi için şunları gerçekleştirebilirsiniz. Yerleşim bölümünde veri etiketlerindeki olayları kullanabilirsiniz veya sağ taraftaki göstergelerin çıkmasını istemiyorsanız hiçbirine, başlığın çıkmasını istemiyorsanız hiçbirine tıklayarak bu alanı büyütebilirsiniz. Şimdi alanımızı birazcık büyütelim ve gösterimde bulunalım. Birazcık da yukarıya taşıyalım bu alanımızı. Gördüğünüz gibi Kuzey Amerika'da, Avrupa'da ve Asya'da olacak şekilde alanları karşımıza getirdi. Ve biz yine filtreler kısmını kullanarak çok rahatlıkla bu alanların içerisindeki verileri görüntüleyebiliyoruz. İstersek yakınlaşarak da bunlara müdahale edebiliriz. Gördüğünüz gibi her bir yerde ne kadar veri olduğunu bize çok rahat bir şekilde gösteriyor. Eğer gösterimden hoşnut kalmadıysanız, daha doğrusu size gösterilen bu daireler çok sönük kaldıysa ve haritanızı arka planını farklı bir hale getirmeniz gerekiyorsa, harita arka planı düğmesinden yol haritası arka planı diyerek veya ters gri tonlamalı diyerek veya havadan harita uydu görünümü diyerek veya gri tonlamalı havadan görüntü diyerek gösterimde bulunabilirsiniz. Böylece sizler tablonuzun içerisindeki verileri haritalar üstünde de gösterimde bulunarak raporlarınızı daha da zenginleştirebilirsiniz.